Merhabalar canım terazi, hoş geldin. Kanalımıza sefalar getirdin, inşallah iyisin. E falına bakmak için buradayız. Diyecek bir fincanla devam ediyorum. Nasıl bir fincansa artık ağzı başka yerde, kıçı başka yerde. Ben de böyle yeni görüyorum ama kapatabildik şükür. Neyse, bir taşma bir dolma, bir taşma bir dolma var. Ee, görüyorsun dalga dalga böyle dışarı doğru yansıyan görüntüler senin yerinde duramayacağını, farklı telaşalar içerisine gireceğini söylüyor. Evet, görüntü bunu söylüyor. Bakın iki dalga, aman fincanı kırmayalım da öyle derken. Bakalım surat şurada gülmüş, bir balon suratı gibi. Şimdi e, canım, yani bir balon derken bak bir balon görünüyor. Bir balon var. Balon hayali bir düşünce, hayal, düşlemek, düşleyerek biraz var etmek vardır. Ama balonun inmediyse hani o hevesin geçmemesi daha. Yani bir hevesle başladığın işleri yarım bırakmayacaksın. Ya da işte çok heveslenip gözün kaldığı bir şey varsa onu kendine alacaksın mesela. E, balon işte dedim ya hayal, ama hayallerin bitmemesi, o hayallerin, o düşlerin hayal kırıklığına dönüşmemesi. Bak sönmüş balon olsaydı tabii çıkış şeyine göre farklılık taşır da e, şeydi, iyi olmazdı belki ama bak burada bu şekilde çıkması gayet de güzel. Biraz enteresan gelişmelere de işaret ediyor. Bir ağacın dalına iki tane kefe takmışsın. Kefenin yanına da yani sen de oturmuş bir mola vermişsin. Kahveden bak böyle dumanlar çıkıyor. Sıcak bir kahve düşünün. Ee, bir dalına bir şeyler, yani burada senin beklediğin adalet süreci var. Sen rahatlıkla bekliyorsun diyeyim. Ya da bir süreç var. Sen e, bu sürecin senin hayrına e, gelişmeleri getireceğini bildiğin için rahat şekilde dingin kafayla bekliyorsun. Sonrasında ne var? O terazi kefesinin dolması ve bak sizin sepetiniz var orada tuttuğunuz, gördünüz mü?
Bak sepet. Şurada siz. Oradan da yani bir ağaç gibi düşünün. Hani yağmur damlaları doldukça burayı taşırmış. Sana gelmiş. Demek oluyor ki uygun sonuçlar, adil sonuçlar e, can yakmayacak demektir bu. Bu açıdan güzel. Yani bir şaşma yok. Yani burada gelmiş o adalet veya bir yerden bir verim bekliyorsun. Şimdi ağacı o kefeleri asmak, oradaki bir şeyi yakalamaya çalışmak, almaya çalışmak uygun yerlere yatırım yaptığını ve bu yatırımların sonucunu inşallah sana bolluk getireceğini vurguluyor da olabilir. Bu yani illa parasal bir şey düşünmeyin. Belki bir dostluğa yatırım yaptım. Belki bir kardeşliğe, başka bir şeye, duygusal bir şeye. E olur, bunlar da olur. Yani herkesin maddi bir şey olacak diye bir şey yok. Peki bakıyorum. Şimdi bir tekrardan bir böyle üretme gücüne geçiyorsun. Bir karga ruhu çıktı aşağıda. Tekrardan bir üretim gücüne geçmek. Yani çoğaltmak. Eksiğini gediğini gidermek. Ama burada bir, e, o üretmenin şeyi bir ilhamla birlikte tekrardan e, doğmak gibi. Yani böyle bir ilham gelecek hayatına da. O ilham da tabii durduğun yerde gelmez. İşte belki bir kitap okuyunca gelir. Belki bir şeye inanınca gelir. Belki bir şeyi izleyince gelir. Belki bir şeyleri yaptıkça gelir. Anlatabildik mi? Böyle bir durumdan dolayı yeniden iyi hissetmek, yeniden eskisi gibi belki hissetmek, eskisinden iyi hissetmek var. Şimdi kimse kimsenin eskisini bilemez. Belki eskiden iyi değildin, şimdi iyisin mesela. Neyse, hayali bir yere yolculuğun var. Bak gene hayalde, yani aslında düşünde. Ama sen buraya gitmek için elinden geleni ardına koymuyorsun. Böyle denizi olan bir yer gibi, orada da insanlar var tanıdıkların gibi. Öyle bir yer. Eğlence çıkmış. Böyle raks eden güzel kıyafetli insanlar çıkmış. Ee, bir yere katılacaksın sanki. Bu katılımda göz kamaştırıyorsun. Ee, güzel, konforlu, lüks bir alan gibi de görünüyor.
Bir çizgi koymuşsun, bir çizgi koymuşsun. Yani bir çizgi çekmişsin bak şöylece görüyorsun. Ama o çizginin dışına çıkacaksın. Standartlarını belki yükselteceksin. Belki yapmam dediğin bir şey yapacaksın. E bu da enteresan yani. Evet. Yani bir durgunluk varsa da o durgunluk dönemi bitiyor diyebiliriz. Çünkü çizginin altındasın halen. Bu tarafta üstüne çıkmışsın. Bak burada da o kargayı andıran bir görüntü var. Bakar mısın? Bak karga. Karga der ki ilahi güçle birlikte yeniden yaratın. Yani yaratım gücü tabii ki Allah'a mahsus ama ilahi olana mahsus. Ama işte onunla birlikte sen de bir şeyleri çoğalt, üret. Oradan bir ilham kaynağı bul. Tekrardan hayatına bir e, dokunuş getir. Bir sihirli etki getir. Şimdi karga biraz da uzun yaşayan hayvanlardır. Sağlık açısından belki şikayetlerin var. Onun haricinde yani sağlıklı yaşam diyelim. Ee, uzun ömürlü olmak için böyle bu yolda ilerlemek gibi. Ee, belki bir takım bağımlılıklardan kurtulmak gibi iyi gelmeyen size. Yani bunu çoğaltabiliriz de birçok insan karga ruhunu kendiyle özdeş, özleşti, özdeşleştirmiştir aslında canım benim. Kendinden bir parça gibi görmüştür. Ondan ilham almıştır yani. Hayatlarıyla alakalı da olabilir. Yani onu kutsal sayanlar da var tabii ki. Böyle bir şey çıktı ama kuş yolculuk, kuş haber. Ee, bunu da söyleyeyim. Peki kendinize iyi bakın. Yine görüşürüz. Hoşça kalın.